Kokusuna bakarak satın aldığımız ürünler. Demek ki meyveler yokmuş.
Hayır, me meyve yok.
Sebzeler yokmuş.
Ha bak sebzeler, yemekler diyor.
Ürün.
Kolonya olmaz. Çünkü o, olur mu? Kolonya.
Kolonya. Kolonyanın da kokusuna bakıyoruz mesela, değil mi?
Evet.
Lavanta.
Aynen.
Ama ben en çok şeyi severim. Düzce tütün kolonyası bilir misin?
Bir de çay kolonyası.
Çay kolonyası.
Evet.
Rize'nin çay kolonyası.
Süper.
Ama tütün kolonya- kolonyası da çok muazzamdır. Çok tebrik ederim seni.
Heh. Tabii Düzce tütünü herkes bilmez.
Ha, bilir bilir, bilmez oğlum.
Bilmezler. Yeni nesil nereden bilecek?
Yeni nesil, evet doğru. Biz eskiye karıştık artık.
Zeynep Hanım. Kokusuna bakarak. Zeynep iki.
Eyvah. Kokusuna bakarak. Bu arada seni sürekli izliyorum.
<laughs> Zaman kazanmaya çalışıyorum.
Evet. Bak bak. Hayır bak zaman kazanıyorum çaktırmadan.
Hayır, hayır, hayır. Zaman kazanıyor.
Yok gerçekten.
Kokusuna bakarak aldığımız ürünler.
Söylüyorum, söylüyorum.
Meyveleri bir kenara attık.
Ha, yiyecek içecek değil.
Onları eledik.
Baharat.
Baharat.
Baharat. Dört yanlış oldu. Bir yanlış daha yaparlarsa size geliyorum.
Eyvah eyvah.
Ama biz hiçbir şey gelmiyor aklımıza, biri söylesin
Dikkat, onay.
Hazırlanın, ben çi ben
ya.
Ben de sürekli izliyorum sizi.
ben çiçek diyeyim senin.
Bir dakika.
Ay teşekkür ederim.
Zor bir soru, kabul edebiliriz. Yani zor.
Yiyecek içecek değil bir kere. Yiyecek içecek değil.
Evet.
Yiyecek içecek değil.
Biraz düşünün.
Evet.
Kokusuna bakarak alıyoruz oy.
Kokan bir şey.
Kolonya gibi, parfüm gibi, sabın gibi, sabın.
Evet.
E, esans diyeceğim ama o da aynı şeydir yani onlar.
Onlar var. Parfüm, kolonya var.
Parfüm çıktı.
Çok kötü başladı.
Ve düşündülerse turanj masaya geçiyoruz.
Evet. Düşündük bir şey ama buraya güveniyoruz.
Allah.
Hakkı abi de kullanacağız. İkinci yok.
Bana güvenme, bana güvenme.
E söyledik ya Hakkı abi.
Best, beste güfte yap, beste güzel yapıyorum.
Bakalım Hakkı Bey ne diyecek bu konuda?
Söyle. İkinci yok.
Menekşe çiçeği.
Ya ona şöyle çiçek mi desek acaba?
Menekşe çiçeği. Ama spesifik bir şey söylediniz.
Çiçek mi desek?
Ama ya se, ya
Ee, sadece menekşe mi yoksa
Çiçek.
Çiçek, çiçek.
çiçek mi?
O zaman çiçek diyelim.
Çiçeği koklayarak alır mıyız? Bakalım var mı? Çiçek!
Tamam onu söylemiyorum.
Sen neydi?
Bravo.
Sağ ol, teşekkür ederim.
E aldılar.
Çiçeğe bak ayol.
En güzel çiçeklerden biri burada.
Şimdi kaç tane? Bitti mi?
Bu çiçek değil, bu palmiye.
Kaldı mı? Bir tane mi var?
Dur.
Maşallah. Evet Yeliz,
Ha.
Sen söyle.
Ya evet ya.
son bir tane kapı kaldı. Bu kapıyı açtırırsanız bütün puanlar size gelir.
Tüh. Gerçekten mi? Tamam. Aslında hepsini biz düşündük sizden önce ama tamam.
Ya koklayarak aldığımız bir şey aklına gelsin.
E, ben mesela şampuanı, e, böyle saç, vücut şampuanlarını bilmiyorum, aynı kategoriye girmiyordur inşallah.
Koklayarak alırsın. Yani saç şampuanı, vücut şampuanı beraber diyelim.
E, bunları koklayarak alıyorum.
Öyle adlandıralım. Şampuan!
Ne olur.
Aa!
Bitti mi, olmuyor mu?
Evet, onu da koklayarak alabiliriz ama demek daha spesifik bir şey böyle, özel bir şey var böyle.
Yok, sana gelecek. Neden?
Kokulu böyle. Hatice, mum ko-
Mum.
Dur bir dakika, sen bildiğini...
ko- kokulu.
Evet, mum.
Kokulu mu oluyor?
Mum dedim, evet.
Evet, kokulu mum yani.
Koklar mısın?
Koklarım tabii ki.
Evde yakar mısın kokulu mum?
<chuckles> Ben afrodizyaklığı bayılırım Mehmet Ali.
Hani buhurdanlık, tütsü. Tütsü.
Sen söyleme ya.
Ya o aynı şey, ona söylüyorum, ne
Af
Yeliz Hanım sizden sıra geçti
fark eder?
Geçti
ayol.
Tamam, o söyleyecek.
hayatım.
Ayol kadın bir bırakmıyor.
Geçti bunun pazarı, sür eşeği <chuckles>
Yani bir tane yanlış söyledi.
Hayatım biz bir ekibiz.
Beş tane daha.
Tamam.
Hayır ekibiz ya, ona söylüyorum.
Ha, Hatice, ekip böyle paylaşmak yok, kopya yok.
Yok, evet.
Gerçekten şaka yapıyorsun.
Yoksa Güner Ümit vallahi mahveder bizi.
Hayatım araba bir tane.
Aa, yok mu gerçekten?
<chuckles> E tabii ben kullanırım.
Evde kullanıyor musunuz? Ben de bayılırım kokulu mum ama e, salon ya da yatak odası büyükse pek kokuyu alamıyorsun.
Aleni kokladı.
Ay, o yüzden böyle kocaman, büyük boy ve afrodizyak kokulu Mehmet Ali.
Büyük bir şey. O zaman kokulu mum.
Evet.
Mumu koklayarak mı alırız?
Alırız.
Aa ben! Ben
Hey! Bütün puanlar turanj masaya.